Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Mart ayına özel iş, para, kariyer falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor. O yüzden iş, para, kariyerle devam ediyoruz sevgili akrepler. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı çekeceğimizi şimdiden söylemek isterim efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açmış bulunuyorum. Hemen şöyle anlayın arkadaşlar, bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak. Sevgili akrep burçları. Şöyle herkes göz attıysa hemen kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum. Mart ayı dedik, iş, para, kariyer falı olsun istedim. O sebeple tabii ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğimi söylemek isterim. Bakın önünüzde Mart ayında birden fazla seçenek oluşabilir sevgili akrepler. Ne demektir bu? Örneğin bir iş problemi yaşıyorsanız ama elbette ki bir yerlere başvurduysanız, böyle o başvurduğunuz yerlerden birkaç yerden birden size dönüş olabilir ve siz bunların arasında bir seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Ya da kendi işinizi yapıyorsanız yine böyle işinizi büyütmek adına birkaç plan, proje önünüzde belirebilir. Siz bunların arasından bir seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Ya da elbette ki bir yerde çalışıyor da olsanız belki başka bir yerden bir teklif ya da başka bir iş fırsatı, bu seçenekler arasında kalma, yani olumlu ve pozitif anlamda söylüyorum bunu. Böyle bir sürü seçeneğiniz oluşacak gibi görünüyor önünüzde Mart ayında iş hayatınızla alakalı ve siz en doğru, en güzel kararı verirsiniz gibi de duruyor. Yani iş anlamında şanslı bir ay olacak gibi görünüyor ve hissettiriyor bu fincan. İnşallah da böyle olsun, yanılmayalım elbette. Bunun yanı sıra bakın bir kadın figürü var. Hayatınızda var olan bir kadın. Bu bir arkadaş olabilir, erkekseniz eş, sevgili olabilir, anne olabilir, kız evlat olabilir. Ama bir kadın figüründen alacağınız bir destekle, belki bu destek bu arada maddi bir destek değil, onu da söyleyeyim. Yani bir fikir gibi. Böyle onun söyleyeceği bir şeyin aklınıza yatması ya da kafanızda Bazı şimşekler çakar ya böyle <laughs> bazen kafamızda, aklımıza gelmeyen bir şey bize biri söylediğinde aa evet deriz, yani işte öyle bir şeyden bahsediyorum. Böyle bir kadın var, size bir konuda öyle bir ışık tutacak ki, öyle bir fikir verecek ya da manevi bir destek verecek, bilemiyorum ama yolunuza ışık tutacak bir kadından bahsediyorum. Şansla geliyor bu Mart ayı size. Yani bunu net olarak söyleyebilirim sevgili akrepler. Çok çok beğendim efendim. Ayrıca bakın, almak üzere olduğunuz, artık hani geldi gelecek dediğimiz iki tane haberiniz var. Peş peşe alıyorsunuz bu haberleri. Yine maddiyatla, parayla, işle alakalı haberler. İkisi de birbirinden güzel. Ve dediğim gibi artık hani böyle gelmek üzere. Belki de bu açılımı, bu falı dinledikten birkaç gün sonra alırsınız bu haberi. O derece yakın bir haber. Peş peşe dediğim gibi aynı gün içerisinde ya da birer gün arayla alacağınız iki haber. İkisi de sizi mutlu ediyor, havalara uçuruyor. Artık beklediğiniz haber olsun inşallah sevgili akrep burçları. Sabrettiğiniz bir durum var. Evet, şu anda hali hazırda içinizde bir sıkıntı var ve o neyse böyle bir o duruma karşı bir sabrediyorsunuz. Bir problem var belli ki hayatınızda ve o probleme karşı dediğim gibi böyle bir sabır gösteriyorsunuz ama şunu da söylemek isterim ki yani neyse bu, neye karşı sabrediyorsanız, bu problem her neyse gösterdiğiniz sabır doğrultusunda artık mükafatını alma zamanı diyor. Yani şimdiye kadar belki sabrettiniz, belki bir kişiye, belki çalışıyorsunuz, çalıştığınız iş yerinde biri sabrınızı zorluyor. Ya da yani bir duruma belki yani idare edeyim diyorsunuz, sabrediyorsunuz. Artık bunun mükafatını alma zamanı diyerek fincan elimden düştü ve kırıldı <laughs> sevgili akrepler. İnanamıyorum, ilk defa böyle bir şey oldu. Tabağa geçmek üzereydim zaten. Nasıl bir nazar enerjiniz olduğunu da anlayın ama hemen şöyle yapacağım. Videoyu tabii ki kesmeyeceğim. Tabii ki devam edeceğim. Bunu buna akıtacağım. Başka şansım yok çünkü tabak elimden düştü, kırıldı. Artık videoyu kapattıktan sonra temizlerim. Dediğim gibi ilk defa başıma geliyor. Müthiş bir nazar enerjiniz varmış. İnşallah çıkıp gitmiştir diye <laughs> düşünüyorum. Çok şaşkınım şu anda, kusuruma bakmayın. Bu arada tabak akarken <laughs> tabii ki her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyoruz biz?
Bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Ben hala şaşkınlık içerisindeyim. Nasıl oldu? Elimden o fincan nasıl fırladı? Nasıl gitti? Her yerde battı ama artık canımız sağ olsun, ne yapalım. Şimdi tabağa gelecek olursam <laughs> zaten burada bakın, yani göze bakın, Allah aşkına, Allah aşkına şu göze bakın. Yani sizin bu fincanınız kırılmasında kimin kırılsın? Üzerinizde ciddi bir göz var. Sizi takibe alan, işinizi, gücünüzü, paranızı, yediğinizi, içtiğinizi, gittiğinizi, geldiğinizi böyle resmen takipleyen çok kötü niyetli ve kem gözlü biri var. Belli ki size karşı bir kuyruk acısı var. Hayatınızda değil, uzakta. Yani uzakta derken mesafe olarak uzakta demiyorum. Çok böyle yakınınızda tutmadığınız biri. Ama artık nasıl bir kuyruk acısı varsa size karşı hakikaten her şeyinizi gözlemliyor. Her şeyinizi kıskanıyor diyebilirim. Bu zaten çok net çıkmış. Bunun yanı sıra iş hayatın içinde olan, yani hali hazırda çalışıyor olan sevgili akrepler, iş yerindeki konuşmalara, dedikodulara dikkat etsinler. Birebir sizinle ilgili olmasa bile böyle bir dedikodu furyası var açıkçası ve birçok burçta da çıktı bu. Herhalde bu dönem böyle bir dönem. Herkesin <laughs> dedikodu yapası var, bilemiyorum ama sizde de çıkmış böyle bir dedikodu furyası var ve bunun içine çekilmek istenebilirsiniz. Aman diyorum, dikkat diyorum. Kabak başınıza patlamasın. Yani hani bir konuşmaya dahil olursunuz, istemsizce bir fikirde bulunursunuz. Daha sonrasında kabak başınıza patlar o misal. Bunun olmaması için hali hazırda çalışan arkadaşlar iş ortamına dikkat etsinler. Çünkü iş ortamında bakın bir yılan da var diyebilirim. Böyle bir enerjinizi emen, sizi zehirlemeye çalışan, belki tavırlarıyla, belki sözleriyle sizi düşürmeye çalışan biri. Onun da oyununa asla ve asla gelmeyin. Son olarak iş seyahat planım var diyorsanız, iş için bir yere gitmem gerekiyor, bir toplantıya katılmam gerekiyor. Belki de iş değil de bir işte araba almam için başka bir şehre gideceğim, arabamı, evimi satacağım, başka bir şehirden bir şey alacağım gibi planlar yapanlar varsa aramızda. Bu yolda açık efendim. Yolunuz gayet temiz ve güzel çıktı diyerek artık kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi aldım elime melek kartlarımı. Videomuzun başında da bahsetmiştik. Sizler için bir de melek mesajı çekeceğiz demiştik. Sizler için karıştırmaya başladım efendim. Siz de lütfen şöyle bir arkanıza yaslanın, iyice bir derin nefes alın.
Ve kartlarıma iyice bir konsantre olun. Bakalım melekler size nasıl bir mesaj verecek sevgili akrepler. Herkes hazırsa melek mesajınızı çektim. Kartınız elimde, elbette açacağım ama açmadan önce kendim için bir ricada bulunacağım. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin. Ve aramızdaki o alma verme dengemiz kurulabilsin elbette. Belki de ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bana emeğimin karşılığını vermiş olursunuz sevgili akrepler diyerek melek mesajınızı da açmış bulunuyorum. Al kartı geldi ki çok pozitif bir karttır. Hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek diyor. Şimdi bu süreçte güzel sürprizlere hazırlıklı olun. Hayatın size karşı jestleri olacağını söylüyor bu mesaj ki fincan ve tabakta da aslında benzer şeyler çıktı. Güzel, şanslı bir ay olacak demiştik. Bu birbirini tutan enerjiyi bu yüzden çok seviyorum. Güzel sürprizlere hazırlıklı olun sevgili akrepler diyerek beni dinlediğiniz için her birinize çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan <laughs> ettiysem ki oldukça ettim, elimden fincanlar falan fırladı. Affınıza sığınıyorum. Ve tabii ki sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda her birinizle yeniden buluşabilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.